Mevla ve ni'men nasir gufraneke Rabbena ve ileykel masir la havle ve la kuvvete ve la kudrete illa billahil aliyyil azim. Ya Rabbel Alemin, şu mübarek Zilhicce ayının son günlerinde, kurban arefesinde, duaların kabul olduğu bir günde, Ya Rabbi, mübarek şu kabr-ı şerifleri ziyarete geldik. Mahalle sakinlerimizle, büyüklerimizle dua ettik. Yüce kitabımızın kalbi hükümlü olan Yasin-i Şerif'i, Ya Rabbi Mülk Nebe surelerini, Ya Rabbi Muavvizeteyn surelerini, Bakara surelerini okumaya çalıştık. Dergâh izzetinde eksik, noksan, kabul eyle, makbul eyle Ya Rabbi. Amin. Daha önce de okunmuş olan iki tane Yasin-i Şerif, bir tane Tebareke, bir tane Nebe, bir Kıyamet Suresi, bir Tevhid ve 100 tane İhlas-ı Şerif'i dergâh izzetinde kabul eyle, makbul eyle. Daha önce de bizlerin de okumuş olduğu Kur'an-ı Kerimleri, hatmi şerifleri dergâh izzetinde kabul eyle, makbul eyle Ya Rabbi. Yüce kitabımızı en güzel şekilde okuyan, okuduğunu anlayan, anladığıyla amel eden, önce Resuller hürmetine, Nebi Aleyhisselam hürmetine, hafızlar, alimler hürmetine, dine, Kitabullah'a, Ya Rabbi Kur'an-ı Kerim'e hizmet edenler hürmetine sen kabul eyle, makbul eyle Ya Rabbi. Hafız, hasıl olan sevabı, Ya Rabbi evvelen bizzat, Fahri kainat, iki cihan güneşi yegane şefaatçimiz, Peygamberimiz, rehberimiz, önderimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin güzide mübarek mualla ruh şeriflerine hediye Rabbim vasıl eyle. Ruhu Muhammedi bizlerden, amin diyen hazırından, şu kabristanlıkta yatan ehli imanından cümlesine memnun ve razı ol ya Rabbi. Okunan kitabı bizlere şefaatçi eyle ya Rabbi. Okunan kitabı bizlere rehber eyle ya Rabbi. Okunan yüce kitabı anlamayı, idrak etmeyi, yaşamayı, yaşatmaya çalışmayı bizlere nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, Peygamberimizden hasıl ecri sevabı, Cariyar-ı Güzin efendilerimizin, ashab-ı güzin, ensar-ı muhaciri, tabi'in, tebi-i tabi'in ruhlarına ayrı ayrı hediye eyledik, Rabbim vasıl eyle.